Aydın Didim'den herkese sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyicilerim. Ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz. Değerli arkadaşlar, apartmanımızı sizi dışarıdan göstermeye çalıştım. Gösterebildiğim kadarıyla. Şu anda apartmanımızı giriyoruz değerli izleyicilerim. Apartmanımız 4,5 katlı, asansörlü, her bir katında 3 dairemiz mevcut değerli arkadaşlar. Şöyle bir apartmanımızın koridorunu tekrar giriş yerine göstereyim. Evet, apartmanımız oldukça modern, fiyatlar da bugün için uygun değerli izleyicilerim. Fiyatlarını birazdan söyleyeceğim sizlere canlı olarak videomda. Burada satılık olarak tamamı 2+1 değerli arkadaşlar. Tamamı 2+1. Evet, asansörümüzü gördük. Burası birinci katı. 4,5 kat apartmanımız. Değerli izleyicilerim. Evet. Hep birlikte dairemizi giriş yapalım. Çelik kapımız. Güzel bir koridorumuz. Spot aydınlatma. Değerli izleyicilerim, kıymetli müşterilerim. Dairelerimizin fiyatları 1580 ile 1620 arasında değişiyor değerli arkadaşlar. 1580 ile 1620 bin TL arasında fiyatlarımız değişiyor. 2+1 daire fiyatlarımız değerli arkadaşlar. Evet, dairelerimiz sıfır. Yeni bitti. Krediye uygun. Çarşı merkez mevkide yaz kış yaşayabildiğimiz ve yaşayabileceğimiz, çevresi tamamen dolu, AVM, pazar, bunlar 200 metre mesafede değerli arkadaşlar.
Deniz mesafemiz yaklaşık olarak 1700-1600 metre mesafe arasında deniz mesafemiz var. Ayrıca evimizin önünden dolmuş ve otobüs her bölgeye çalışmaktadır arkadaşlar. Denize gitmek için evet dolmuş kullanabiliriz. Şayet çarşı, pazar için kesinlikle dolmuş, minibüs, otobüs gibi kendi aracımız dahil olmak üzere her ihtiyacımızı evimizin bulunduğu konumdan rahatlıkla görebiliriz. Yani ne demek istedim? Günlük ihtiyaçlarımızı, banka ihtiyaçlarımızı, sosyal kurum olsun, benzeri resmi kurumlara her yer yürüme mesafesinde bulunduğumuz konum arkadaşlar. Yani çarşı mevkide yaz kış yaşayabileceğimiz bir yer. Deniz mesafesini ne dedik? 1600-1700 metre mesafede. İsteyen müşterilerim yürüyebilir spor amaçlı. Uzak gelen arkadaşlarımız da önümüzden hemen gecenin saat 1'ine kadar dolmuş otobüs mevcut. Söylemiş olduğum gibi pazar, AVM resmi kurumlar 200 metre mesafede her ihtiyacımıza görebiliriz. Evet. Bizler Marka Emlak Grubun idarecisi olarak bölgenin yerli çocuğu olarak bölgeye iyi hakim bir firma olmamıza rağmen her yeri iyi tanıyoruz. Bölgeyi de iyi tanıyoruz. Bu dairelerden bir daire almanızı sizi içtenlikle bütün samimiyetimle tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Gerçekten malzemeler, işçilikleri o kadar güzel ki çok sevdiğim yerlere çekim yapıyorum değerli arkadaşlar. Onun için bu güzel dairelerden bir daire almalarınızı sizleri önemli ihtiyaç olan kişiler için emek verip ve video çekim yapmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Evet. Hep birlikte dairelerimizi izliyoruz. Kat kalorifer boruları döşenmiş. Modern bir yer. Evet. 1580 ile 1620 TL arasında fiyatlarımız değişiyor değerli arkadaşlar. 1620 bin, 1520 bin TL arasında fiyatlarımız değişiyor.
Bizim bütün çekim yapmış olduğumuz, elimizi tuttuğumuz yerlerde pazarlık mevcuttur. Tadını kaçırmayacak bir şekilde mal sahibiyle çağırırız, masanın üzerine otururuz. İki gönül bir arada nerede buluşursa orada hayırlı olsun diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet. Yaklaşık olarak dairemizin brüt metrekaresi 90 metrekare. Kullanım alanı 80-82 metrekaresi de kullanım alanına sahip. Bütün evrakları satım için hazır. Ayrıca Didim, Aydın gibi yerlerde konutunuz olursa 40 gün içerisinde satışı gerçekleştirebiliriz. Tarlanız, arsanız olur ise alımında, satımında kesinlikle yardımcı olabiliriz. Bizleri izleyen arkadaşlarımı, müşterilerimi sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu güzel daireden sizlere ayrılırken kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlara abone olmalarına tavsiye ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyicilerim.